Merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde yay dalgaları ile ilgili soru çözeceğiz. Soru çözümlerimize başlayalım. Birinci sorumuz arkadaşlar, öncüllü bir soru olsun. Mesela mekanik dalgaları soralım. Birinci yargımız, birinci öncülümüz ses dalgaları. İkinci öncülümüz radyo dalgaları. Üçüncü öncülümüz ise arkadaşlar su dalgaları olsun. Hangileri mekanik dalgadır? Arkadaşlar mekanik dalgalar yayılırken ortama ihtiyaç duyan dalgalardır. Ses dalgaları ve su dalgaları yayılırken ortama ihtiyaç duyan dalgalardır. Radyo dalgaları ise elektromanyetik dalga olduğu için yayılırken ortama ihtiyaç duymaz. Yani mekanik bir dalga değildir, elektromanyetik dalgadır arkadaşlar. Hemen ikinci sorumuza geçelim. iki. Dalgalar arkadaşlar enine ve boyuna olmak üzere ikiye ayrılıyordu hatırlarsanız. Enine ve boyuna üretilebilir diyelim. Aşağıdakilerden hangileri enine ve boyuna dalga üretilebilir? Bir, arkadaşlar yay dalgaları. İki, su dalgaları. Üçüncü öncülümüz ise mikro dalgalar gençler. Şimdi bakalım. Hem enine hem boyuna üretilebilecek. Yay dalgaları enine ve boyuna üretilebiliyordu arkadaşlar. Su dalgaları zaten hem enine hem boyuna dalgalardı. Mikrodalgalar ise yine elektromanyetik dalga olduğu için sadece enine dalgaydı arkadaşlar. Hemen üçüncü sorumuza geçelim. Mesela şöyle bir sorumuz olsun. dört dalga tepesi arası uzaklık on beş santimetre olan dalgaların, periyodik dalgaların dalga boyu ne kadardır desin bize. Hemen Şöyle bir göstermelik dalgalar çiziyor. dört dalga tepesi bir, iki, üç, dört dalga tepesini işaretledim. Hemen tepe ile tepe arası uzaklık neydi arkadaşlar? Lambdaydı. Lambdaları yerleştiriyor bakın. dört dalga tepesi arası uzaklık kaç lambdaydı? üç lambda. üç lambda ne kadarmış? on beş santimetreymiş. Lambdayı soruyor. Her iki tarafı üçe bölersek beş santimetre olarak karşımıza çıkacaktır. Diğer dördüncü sorumuz dört diyelim. Mesela şöyle bir dalga versin bize. Şuradan başlasın. Şöyle devam edelim. Şöyle dalga. Şuraya A desin. Şuraya da B desin. Şöyle kesik kesik inelim aşağıya. Şu A ile B noktaları arasındaki yatay uzaklığı arkadaşlar on iki santimetre diyelim. Şekildeki verilen periyodik dalgaların dalga boyunu soralım ne kadardır diye. Hemen dalgaları ortadan ikiye bölüyor. Simetrik olacak şekilde. Şimdi A noktası verilmiş, B noktası verilmiş. Bakıyorum. Tepe ile tepe arası uzaklık neydi gençler? Lambdaydı. Şurası lambda birincisi. Gördüğünüz gibi. Bana şu uzaklık lazım. X uzaklığı. Eğer onu da lambda cinsinden yazarsam soruyu çözmüş olacağım. Hemen bakıyorum. Hatırlarsanız dersten tepeden bir çizgi inmiştim. Çukurdan bir çizgi inmiştim. Bunlara ne demiştim? Lambda bölü dört, lambda bölü dört demiştik gençler. O halde x uzaklığı bakın. Şu iki uzaklık. Şurası. Yani iki lambda bölü dört kadar olacaktır. X eşittir lambda bölü dört artı lambda bölü dört, iki lambda bölü dört. Sadeleştirdiğimde lambda bölü ne gelecek? iki gelecek. E burayı da buldum. O halde on iki santimetre uzaklığım neye eşit? Bakıyor. Lambda artı lambda bölü iki kadar. Buradan payda eşitlediğimizde üç lambda bölü iki eşittir on iki ise üç lambda eşittir ikiyi karşıya atıyorum çarpı olarak yirmi dört. Her iki tarafı üçe böldüğümde lambda eşittir sekiz santimetre gelecektir. Bu tarz soruları da şekildeki gibi çözüyoruz arkadaşlar. Hemen bir beşinci sorumuzu yazalım.
beş. <coughs> Mesela sorumuz şöyle olsun. Esnek bir yayda oluşturulan atmanın hızı nelere bağlıdır? bir. Esnek bir yayda yayı geren kuvvet. iki. Yayın kütlesi. üç. Yayın uzunluğu. Diyeceklerinden hangilerine bağlıdır hızımız? Hız formülünü hatırlayacak olursak V eşittir karekök içinde F bölü mu şeklindeydi arkadaşlar. F burada yayı geren kuvvet. O halde hız kuvvete bağlı olacak. Hatta kareköküyle doğru orantılı. Mü ise arkadaşlar yayın boyunca kütle yoğunluğuydu. Yayın kütlesi bölü uzunluğu şeklindeydi. O halde yayın kütlesine ve yayın uzunluğuna da bağlı olacaktır. Cevabımız bir, iki, üç seçeneği olacaktır. Üçü de doğru olacaktır. Hemen bir altıncı sorumuzu yazalım. altı. Bize üç tane dalga versin mesela. Birincisi şöyle olsun. Gençler. K dalgası. Sonra şöyle bir L dalgası olsun. Bu da L dalgası. Bir de M dalgası verelim. Şöyle de bir M dalgamız olsun arkadaşlar. Diyelim ki eşit bölümlü düzlemlerde K L M dalgaları şekildeki gibidir. Diyelim ki bu K L M dalgalarının periyotları birbirine eşit olsun. Hızlarını kıyaslayalım. V K, V L, V M. Gençler, sorumuz bu şekilde. Kıyaslayın. Şimdi hemen yazıyorum.
Dalga boyu yani yol eşittir hız çarpı neydi? Zaman şeklindeydi gençler. Yol eşittir hız çarpı zaman. Şimdi periyotlar aynıysa T'lerimiz aynı. O halde dalga boyuna bakacağım. Dalga boyu büyük olanın hızı da nedir diyeceğim? Büyüktür diyeceğim. T'ler aynı olduğu için. Dalga boyu küçük olanın hızı da küçük olur. Hemen K için bakıyorum. Çizdim. Bir tepe, bir çukur aldım. bir, iki, üç, dört. Dalga boyu dört kadar K'nin. Şimdi geldim L için. Bir tepe, hop, bir çukur, devam ettiriyor. Şurada da bitecek. bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı da karşı taraf on iki. Bu da L için. Şuraya K diyelim. Şurası da L. Gençler. Şimdi geldik M için arkadaşlar. Çizdim ortadan. Bir tepe, bir çukur. bir, iki, üç, dört. M için de dört kadar. O halde ne demiştim? Dalga boyu büyük olan hız da büyük olacak. Dalga boyu kimin büyük? L'nin. O halde L'nin hızı en büyük olacak. V L büyük. E, K ile M'nin dalga boyu eşit olduğu için hızları da ne olacak birbirine? Eşit olacak gençler. Hemen diğer sorumuza geçelim. yedi. <coughs> Mesela şöyle bir soru olsun gençler. Şöyle bir dalga verilsin. Ve ilerleme yönü sağa doğru olsun. üç nokta işaretleyeceğim. A, B, C. Soru şu. A, B, C noktalarının titreşim yönleri nasıldır? Şimdi ilerleme yönüne bakarak titreşim yönünü belirleyeceğiz gençler. Hemen sonraki dalgamı çiziyorum. Yani bir sonraki. Biraz ilerletiyorum bakın. Hatta yarım birim kadar ilerleteyim. Tepe noktası burası olacaktır. Burası olacaktır. Devam ediyorum. Tam şurada olacaktır gençler. Şu şekli alacak bakın. O halde A'nın buradaydı. Şimdi konumu şu olacak bakın. Nereye doğru titreşiyor? Aşağıya doğru. A aşağıya. B'nin konumu o halde yukarı doğru bakın. B'nin titreşim yönü yukarı doğru. C noktası şurada olacak bakın. Aynı düşey eksende bakıyoruz. O halde nereye doğru titreşim yönü? Yukarı doğru gençler. Yani ilerleme yönünden noktaların titreşim yönlerini bulabiliyoruz. Hemen bir sonraki dalgayı çizin ve titreşim yönlerini bulun.
Sekizinci sorumuz şöyle bir soru olsun gençler. Şöyle bir atmamız olsun. Karşı tarafta da şöyle bir atmamız olsun. Ve bu atmalar birbirine doğru ilerlesin. Soru şu, atmalar üst üste geldiğinde görünümü nasıl olur? Tam üst üste geldiğinde görünümünü bulalım. Şimdi bakın, bu tarz sorularda nasıl düşünüyorduk? Vektör gibi düşünüyorduk. Birinci atmamı kırmızıyla çizeceğim bakın. Sonra üçgen atmamı da getireceğim. Maviyle çizeceğim içine. Sonra vektör gibi düşünelim. Şimdi kırmızı atmamın yukarı doğru genliği bir birim, mavi atmamın sıfır bakın baş, buradan başlıyor çünkü. O halde yukarı doğru bir birimlik bir atma olacak. Hemen şurada gösteriyorum bir birim. Sonra orta noktalarına bakıyorum iki atmamda. Biri yarım birim, diğeri bir birim. İkisi de yukarı doğru olduğu için tam bir buçuk. Denge konumundan bakın. Bir buçuk birim yukarıda bir nokta çizdim. Sonra kırmızıya bakıyorum şu noktaya. Bir birim yukarı doğru, mavi de bir birim yukarı doğru. O zaman iki birim olacak bakın karşılaştıklarında. Ve atmamın görünümü şekildeki gibi olacaktır. Bu tarz sorularda küçük olan atmayı getirip bunun üzerine de ne yapabilirsiniz? Ekleyip şu şekilde görünümünü bulabilirsiniz. Baş yukarı atmayla baş yukarı atmanın karşılaşması. Dokuzuncu sorumuzda da baş yukarı ile baş aşağı karşılaştıralım. Bakalım nasıl olacak. Şöyle bir atmam olsun. Buraya doğru, bu buraya doğru ilerlesin. Tam üst üste geldiklerinde görünümünü bulalım. Şimdi baş yukarı atmayı çizdim. Altına da baş aşağı atmayı çiziyorum. Sonra genliklerine bakıyorum arkadaşlar. Kırmızınki yukarı doğru bir birim. Baş yukarı atmanın, baş aşağı atmanın sıfır. O zaman yukarı doğru bir birim çıkacağım. Sonra orta noktaya bakıyorum. Yukarı bir birim bakın. Aşağıya yarım birim. O zaman yukarı tam ortası olduğu için yarım birimlik bir atmam kalacak. Nokta şeklinde işaretledim. Sonra şu uca geldim. Bak yukarı bir birim, aşağıya bir birim. Birbirini götürecek, sıfır olacak ve ondan sonra bu noktaları birleştireceğim. Burada da şöyle düşünebilirsiniz gençler. Baş yukarı atmayı çiziyorsunuz. Tam içine bunu çizin.
Nasıl çizeceğiz? Üstten başlayacağım. Şu şekilde çiziyorum bakın. Çizdim. Şurayı söndürecektir arkadaşlar. Yani kendisi gibi olan kısmı baş aşağı atma söndürecek. Ve şu kısım kalacak gördüğünüz gibi. Kalan kısım da şu çarpıyla işaretlediğim yer. onuncu soru, dokuzuncu sorumuz da bu şekildeydi. Hemen bir onuncu sorumuzu yazalım. Mesela ince yaydan şöyle bir baş yukarı atmayı kalın yaya gönderelim. Diyor ki iletilen atma. Yani neydi bu? İnce yaydan kalın yaya geçen atmanın. bir. Hızı nasıl değişir? iki. Periyot frekansı nasıl değişir? üç. Genişliği nasıl değişir? Bu tarz bir sorumuz olsun. Şimdi ince yaydan kalın yaya gönderilen atmanın hızı ne oluyordu gençler? Azalıyordu. Kalın yayda daha yavaş ilerliyordu. Genişliğe bakalım hemen. X. Hemen şuraya bir çizelim kalın yayda. İletilen atma hiçbir zaman ters dönmüyordu. Bakın baş yukarı ise baş yukarı iletiyordu. Buna da X üssü diyelim. X eşittir V çarpı T'de. X üssü eşittir V üssü çarpı T üssü. İnce yaydan kalın yaya geçiş geçerken arkadaşlar atmamız periyot veya frekans ne olmaz? Değişmez. O halde zamanımız değişmeyecek. Sabit. Hız ne oluyor peki? Sabit birbirine eşit. Kalın yaya geçince hızımız azalıyor. Hızımız azaldığı için X de ne olacaktır? Genişliğimiz azalacaktır gençler. on birinci sorumuz arkadaşlar. Şöyle bir yansıma sorusu olsun. Yansıma çözmedik galiba. Bir baş yukarı atma. Hemen bunun önünde de şöyle bir baş aşağı atma. Şu şekilde bir atma üretilmiş. Ve bu atma ilerleme yönü sağa doğruymuş gençler. Tam da şurada bir serbest engelimiz olsun. Biz buna hareketli engel demiştik değil mi? Diyor ki atmanın A noktası A noktası engele geldiğinde A noktası engele geldiğinde dalgamızın görünümü nasıl olur? Şimdi bu tarz sorularda A noktası engele geldiğinde şu üçgen kısmımız yansımış olacak ama kare kısmımız daha yansımamış olacak. Hemen kareyi çizin bakın. Engelin yanına. Üçgeni de yansıtın. Önce gelen önce yansıyacaktı. Bakın. Engele çarpan ilk kısım şu. Önce bu yansıyacak. Çiziyor. Bir birim. Sonra arkasından şöyle gelecek. Yansıttım. O halde A noktası engele geldiğinde arkadaşlar kare engelimiz yansımamış. Üçgen engelimizde bakın. Önce şu ucu yansıyor, arkasından bu ve aynı şekilde. Eğer burası sabit olsaydı ters dönecek. Ters döndüğü zaman direkt üstüne eklerdik. Ama serbest engel olduğu için ne yapmayacaktır? Ters dönmeyecektir. Olduğu gibi yansıyacak. Şimdi bunlar üst üste bindi. Yukarı bir birim, aşağıya bir birim. Birbirini söndürdü. Nokta. Yukarı bir birim, aşağıya yarım birim. Yukarı yarım birim. Yukarı bir birim, aşağıya sıfır, yukarı bir birim. Hemen çiziyor. O görünümü şekildeki gibi olacaktır. Şöyle bir atmamız olacak gençler. Hemen on ikinci soruya geçelim. Sabit uç, sabit uç. Şöyle bir atmamız olsun gençler. Ve ilerleme yönü sağa doğru olsun şu an. Diyor ki atma. Şekildeki atma saniyede bir bölme ilerlemektedir. Atmanın on saniye sonraki görünümü nasıl olur? Saniyede bir bölme ilerliyor, on saniye sonraki görünümünü soruyor arkadaşlar. Dikkat ederseniz buraya sabit uç demiştim iki uca da. Sabit uçta nasıl yansıyacaktı? Ters dönüp yansıyacaktı gençler. Şimdi şuraya A noktası dedim, buraya B noktası dedim. Önce A noktasının görünümünü bulacağım on saniye sonra. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. A noktası buraya gelmiş olacak. Hemen arkasından B'yi bir, iki, hatta onu maviyle çizelim bakın. bir, iki, üç, dört, beş. B ters dönecek. Sabit uç. altı, yedi, sekiz, dokuz, on. B de burada olacak ama aşağıya doğru olacak bakın. Hemen birleştiriyorum. Atmamın görünümü şekildeki gibi olacaktır. Bunda da sayarak ilerleyeceksiniz.
on üçüncü sorumuz gençler. Şöyle bir soru olsun. Bu K atması olsun. Şurası dört santimetre olsun. Burası iki santimetre olsun. Şöyle de bir L atmamız olsun. Burası beş santimetre olsun. Burası da üç santimetre olsun. Diyor ki eşit sürelerde oluşturulmuş atmaların hızları oranını bulalım. Gençler, soru bu. Şimdi bize bilgiler verilmiş bakın. iki santimetre. K atmasının neyini veriyordu bize? Genliğini. üç santimetre L atmasının neyini veriyordu bize? Genliğini. Mesela baktığımda L atmasının genliği K atmasının genliğinden nedir? Daha büyüktür. Genişliklere bakın, dört santimetre, beş santimetre. Hmm, ben bir formül hatırlıyorum. X eşittir V çarpı neydi? T. Yol eşittir hız çarpı zaman. Eşit sürelerde oluşturmuş. T'ler aynı. O halde hızları oranlamak istiyorsam X'ler oranına bakacağım. Hemen V K bölü V L dedim. K'nın genişliği ne kadar? dört. L'nin genişliği ne kadar? beş. dört bölü beş olarak cevabımız çıkacak. Bir sonraki dersimizde görüşmek dileğiyle arkadaşlar.